DÜZCE ÖZEL EĞİTİM MESLEKİ EĞİTİM MERKEZİ engellilere verdikleri eğitimlerin ürünlerini spor sokağın girişinde satışa sundu.
DÜZCE ÖZEL EĞİTİM MESLEKİ EĞİTİM MERKEZİ Düzce'deki engelli vatandaşlarımıza yiyecek ve içecek hazırlama, sepet örücülüğü, el sanatları ve bunun gibi birçok alanda eğitimler veriyor. Şimdilik 63 öğrencisi bulunan eğitim merkezi, Spor Sokak girişini açtığı sergide yiyecek ve içecek hazırlama kursu öğrencilerinin yaptığı gözlemeler, el sanatları kursu öğrencilerinin yaptığı hamaklar ve engelli vatandaşlarımızın yaptığı birçok çalışmaları kazançlarını engeller yararına kullanılmak üzere satışa sunuyor.
DÜZCE Özel Eğitim Mesleki Eğitim Merkezi'nde okudum. Öğrenciyim. Resim atölyesinde havlu falan yaptık.
Benim adım Ömür Kulaç, DÜZCE Mesleki Eğitim Merkezi'nde öğrenciyim. Bir yıldır oradayım. Orada iş eğitimi dersimiz var. Yiyecek ve içecek bölümündeyiz. Gözleme yapmayı falan öğreniyoruz. İşte ben orada bayağı birkaç ay tost yaptım arkadaşlarıma. Ya işte böyle işte. Evet, çok seviyorum.
Çocuklarımızı Düzce'de işte fabrikalar olsun, belli iş yerlerine ara eleman olarak yetiştirmek amacımız.